Herkese merhaba çocuklar. Bugün yepyeni geometri sorusuyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar bakın Ç P H N üçgenimiz var. Burası elli altı derece, burası altmış iki derece, burası elli iki derece, burası altmış dört derece. Bize şu köşegenlerin kesişim noktasında bakın bir açı oluşmuş. O x'i istiyor. Sevgili gençler güzel bir soru. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu tarz sorularda yapmamız gereken şey şu. Eğer gidip içlerden başlarsanız, yani iç açıları toplamından başlarsanız bakın şu iki açıyı, yan yana olan açıyı bilmediğimiz için bir şey yapamam. Bu tarz sorularda yapmanız gereken şey hemen arkadaşlar dış açıortayı aramanız. Bakın ben şu Ç P uzunluğunu şöyle doğrusallığı bozmayacak şekilde uzatıyorum. Aynı şekilde Ç N uzunluğunu da böyle doğrusallığı bozmayacak şekilde uzattım. Sevgili arkadaşlar şu açıları toplayın. Bakın burası bütünler açı. altmış iki, elli altı daha arkadaşlar kaç ediyor? Bakın toplayın şunları. yüz on sekiz. Bakın buraya kaç kalıyor arkadaşlar? altmış iki derece kalıyor. Bakın toplayalım. altmış iki, altmış iki daha yüz yirmi dört, elli altı daha yüz yirmi sekiz. Bakın şu açılar ne oldu? Açıortay oldu. Yine aynısını burada yapalım. Bakın bütünler açı arayalım burada. altmış dört, elli iki daha sevgili arkadaşlar yüz on altı. O zaman buraya da ne kalıyor? altmış dört kalıyor sevgili arkadaşlar. Bakın şurası da açıortay. Aa sevgili gençler şuna çok dikkat edeceksiniz. Bakın eğer iki tane dış açıortay, bakın iki tane dış açıortay burada kesişiyorsa diğer köşegenden, üçgenin diğer köşesinden çıkan doğru da şurası da söylemese de açıortay olmak zorunda. Sevgili gençler bakın çok önemli bir kural. Arkadaşlar iki tane dış açıortay bir noktada kesişiyorsa diğer köşeden uzanan doğru da her zaman nedir? Açıortaydır. O zaman biz elli altı, elli iki daha arkadaşlar kaç eder? Hemen toplayalım, işlem hatası yapmayalım. Toplayalım şöyle sevgili gençler sekiz, bakın yüz sekiz. O zaman yüz seksenden yüz sekizi çıkarın yetmiş iki. Burası otuz altı. Burası otuz altı oluyor sevgili gençler. Bakın iki iç açının toplamı dış açıya eşit şu üçgende. elli altı ile otuz altıyı toplayalım arkadaşlar. Burası kaç olur? doksan iki olur sevgili gençler. Bakın elli, otuz daha seksen, seksen altı, doksan iki. Sevgili gençler geometri orijinal soru çözümüne devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.